Evet.
Cehennem kendi ehlinin vatanıdır. Onlar oradan yaratılmış ve tekrar oraya dönmüşlerdir. Aynı şey ehli için cennet için de böyledir. Burada cehennem ve cennetten yaratılmanın olduğu ve nereden yaratılma olduysa tekrar oraya dönme olacağını açıklıyor gibi.
Evet.
Bu konuda açıklama yapabilir misiniz?
Tabii kim nereden yaratıldıysa, hangi diyardan, işin hakikati yani yaratılmasındaki kastı nereye ait ise, mizacen hangi yerin, cennet ya da cehennem özelliklerini içerisinde barındırır ise oradan yaratılmış anlamı çıkar. Mesela bunu şöyle de ifade edebiliriz. Cehennem melekleri için oradan yaratılmış oldukları için cehennemde bu melekler mutludur. Mizaçları oradan yaratılmış olmaları itibariyle orada da görevlendirildikleri için Allahu Teala'nın melekleri cehennem içerisinde bulunmalarına rağmen, diğer o azap çeken, azap gören insanlar da orada cehennemde bulunmalarına rağmen melekler bu durumdan mutludurlar. Çünkü orası için yaratılmışlardır. İşte cehennem ehli de bir şekilde şöyle anlayalım. Oradan yaratıldıklarını anlıyorlar cehennem ehli. Anladıkları zaman da işte o mizaçları dönüşüme uğruyor ve mutlu oluyorlar bulundukları yerden. Oradan yaratıldıklarını anlayana kadar da bir azap ile azaplanmaları söz konusu. Böyle bir bakış açısıyla da bakabiliriz. Oradan yaratıldıklarını anladıkları zaman evet biz burası için yaratılmışız deyip mizaçlarının dönüşümüyle birlikte oradan mutlu olur hale geliyorlar. Cennet ehli de aynı şekilde cennet için yaratıldığından dolayı cennette bulunduğu nimetlerden mizacı ona yatkın olduğu için, haz aldığı için o mutluluğu tadıyorlar. Aynı şekilde bu insanlar dünya hayatında yaşarken de cennet ehli cennet için yaratılmışsa şayet, oradan yaratılmışsa cennetlik insanların yaptığı amelleri yapması kendisine haz verir duruma geliyor. Cehennem ehli için ise oradan yaratılanlar için de cehennem ehlinin yapmış olduğu amelleri yapmaktan keyif alıyorlar, haz alıyorlar ve rahatlıkla, kolaylıkla bunları icra edebiliyorlar. Böyle de bir veçeden bakabiliriz. Evet.
Bu soruya mukabil herkesin nuru dünya hayatında meydana gelir diye de zikredildi.
Evet.
Çelişki var mı bu iki ifadede?
Hayır, burada nur, herkesin nuru, cennet ehli için bu cennete gitmesini sağlayacak olan nur, dünya hayatında yaptığı ameller neticesi ve ahir ömrünün sonu, ruhunu teslim edeceği zamanki hali, Allah'a teslimiyeti, inancı, imanıyla alakalı bir durum. Bu nuru oluşturmuş oluyor. Nar, diğeri de nar, cehennem ehli de narını oluşturuyor dünya hayatında. Biri nurunu oluştururken diğeri de narını oluşturmuş oluyor.